Arkadaşlar merhaba. Buzdolabının eğer ki contalarında kapanmama gibi, havalanmama gibi bir sorununuz olursa yapacağınız sistem şu. Mesela bu dolabımızı şöyle kapattığımız zaman bak şu alt kısmı açık kalıyor. Bunun açık kalmaması için dolabı şu lastiklerine kaynar su dökerek şöyle altına bir tepsi koyarak şu tepsi altına gelsin. Şu şekilde kettle'ımızda kaynar suyu döküyoruz. Bak birazdan bu hamur gibi olacak, göreceksiniz. Kendi kendini bırakacak. Şu anda görüyorsunuz bak şu şekilde. Tepsi biraz daha öne kaydıralım. Yerler ıslanmasın.
Dur şunu alalım.
Aynen.
Abi şunu bir alabilir miyim oradan?
Şu şekilde. Şimdi göstereyim tekrar. Bakın şu anda hamur gibi oldu. Şu an bunu kapatmış olsam bu şey orijinal gibi yapışacak. Yani bu içeri küçük olan yer mıknatısın sayesinde de olsa şu şekilde yani yapılması gereken bu. Başka bir şey değil. Şu şekilde üstten, şu üstleri de aynısını yapacağız ki.
Bir de şuradan alalım herhalde.
Tamam.
Şöyle açsam herhalde. Şöyle mi olacak?
Aynen. Orasını da yapalım. Şuradan şöyle. Burada bak içeri küçük gibi olan yerleri bu şekilde kaynar su dökerek. Bunlar zaten kendi kendine de bırakıyor zaten bu eski halinde sıfır orijinal halini alıyor bu şekilde döktüğünüz zaman. Şu an bak şişiyor. Bu zamanla sertleşme olabiliyor bu. Sertleşmeyi önlemek için yılda bir defa daha yapsam bunu veyahut da 5 sene bir yap. Yani sorunun yoksa. Ne yapıyor bu? Çünkü bu yumuşattığı zaman eski orijinal haline dönecek şimdi. Şu an bak taş gibiydi. Şu an yumuşadı. Evet. Şu altı şişirelim biraz. Orayı biraz daha dökelim. Çünkü orası veya açıktı. Şuradan az daha su dökelim. Kaynar su dökelim. Şöyle yumuşatsın. Tamamen yumuşatsın ki kapıyı kapattığımızda bu kendi orijinal halini sağlayacak. Şişirelim orayı. Bunu kapatalım. Şu orta şişirelim. Şular. Şöyle şişirelim. Bakalım şimdi. Şu an görüyorsun bak. Tamamen yapıştı. Ama şu anda bu şekilde biraz kalması lazım. Kapıyı açmamak lazım ki kapıyı açmamak lazım. Sertleşmesi gerekiyor. Dolabın kendi soğukluğuyla. Üst katta herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda gördüğünüz gibi tamamen yapıştı. Açık değil ya, sen nereye görüyorsun?
Elini bırak.
Lastiği aktarıyorsun. Elini bırakınca olmuyor. Tutması lazım.
O yüzden diyorum uzak kalma diye.
Tutsun. Ondan sonra.
Evet, kapımızda şöyle baktığımız zaman aşağı düşmüş biraz. Bunun kapı ayarı yapılması lazım. Menteşeden yapılır.
Tamamdır.
Kapı düşüklüğünü kaldırmak için şu altta bir pim var. Bu pimi çıkartıyoruz. Alta şöyle bir tane pul koyduğumuz zaman kapı düşüklüğü şu mesafeyi kapatacak. Yani şurada kapı burada olması lazım. Normalde şu plastikte duruyor. O zaman ne yapıyor? Hava alıyor. İçerisi buzlanma yapıyor. Evet. Patır patır vuran kapı. Bak şu an sadece lastik sesini duyuyorsunuz. Ve conta kapaklarını görüyorsunuz.
Şunun gibi plastik oluyor.
Komple kapandı şu an.
Bu da açılıp düşüyor.
Bu kapı aşağı düşmeden dolayı buzlanma yapıyormuş.
Bir tane plastik var. Düştüğü için aşağı düşüyor.
İçerisi ondan sonra buz kilitlemiş oluyor. Şu anda altta bir pulla tamamen işimiz bitmiş oldu arkadaşlar.
Şunu aldı ben şundan var bir tane daha. Şundan var. Nerede o? Mustafa abinin dizinin altında mı? Olabilir.
Evet, tamamen şu an görüyorsunuz nasıl yapışıyor. Bak. Hiç en ufak bir boşluk kalmadı.